Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte takı videosu çekmek yerine Petek Boncuk'tan yapmış olduğum takı alışverişimin kargosunu açacağız. Ve daha önce hep Eminönü'nden falan alışveriş yapıyorum. Pandemi sürecinde internet sitelerinden de alışveriş yapmışlığım var. Daha önce bir videom var. Onu Monolit takıdan yapmıştım. Fimo boncuklar orada uygundu ve güzeldi, biliyordum. Oradan almıştım. Petek boncuktan da birkaç defa alışveriş yaptım ve tekrar yapmak istedim. Ben birazcık dayanamadım ve paketi açtım aslında. <laughs> Tekrar sizinle açacağım. Şöyle çıkartıyorum. Ben Petek boncuğun paketlemesini de çok beğeniyorum. Şöyle bir şimdi geliyor. Açıyorum hemen. Böyle bir poşete koyuyorlar takıları. Hemen çıkartalım. Şimdi arkadaşlar hemen şunlardan başlayayım. Aslında bunlar da poşetteydi. Ben bir açtım. Tekrar sizinle heyecanlı olması için poşete koydum. Bunlar arkadaşlar kristal boncuk. Galiba yeni çıkmış. Yani ben çok dikkat etmedim daha önce. Neon renkler. Yeşil, sarı ve fuşya. Bunlarla telefon charmı yapmayı düşünüyorum. Bana rengarenk olarak da tek renk olarak da çok uygun geldi gözüme. O yüzden bunlardan aldım. Birer dizi. Ve burada beyaz renk dana gözü nazar boncuklarım var. Bunlarla da şöyle bir bileklik yapacağım. Fiyatlarını da söyleyeyim isterseniz aklınızda bulunsun. Bu galiba dizisi 50 TL'ydi diye hatırlıyorum. Şunlar 6 lira olması lazım. Şurada bir tahta boncuklarım var. Bunlar da 3 ya da 4 lira civarı bir şey. Tam numarasını tutturamadığım için iki renk aldım. Onları da böyle bunlarla böyle bileklik yapmayı düşünüyorum. 3 tane de mavi dana gözü nazar boncuğu aldım. Şunlar da galiba bodrum boncuğu diyebiliyorum. Ya böyle bir boncuk. Kırmızı benekleri var. Üstünde mavi ile kırmızı zaten çok yakışır. Bunlarla da bileklik yapacağım. Bir videomda hepsini yapar. Birlikte bakarız. Şunlar arkadaşlar. Bileklik için ara aparatlar. Şunlar çok hoşuma gitti. Şöyle simli.
Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu da tabii ki sahte bir çeyrek altın. Bunların gerçekleri biliyorsunuz ki bileklikler moda. Benim de gerçek bir bilekliğim var. Ama böyle bir sahte alıp video çekmek istedim. Bunları gidiyorsunuz kuyumcuya, yanlarının kulplarını kaynak yaptırıyorsunuz ve alıp kendiniz de örebiliyorsunuz. Tahminimce kuyumcuda örmeksi için 50-70 lira arasında bir fark alıyordu. Şu an ne kadar bilmiyorum. Benim alalım bir iki seneye yakın oluyor galiba. Bunlar arkadaşlar ya bir arkadaşımda gördüm. Bunlarla çok güzel kare ahşap boncuk bunlar da. Çok güzel kolye yapıyorlardı rengarenk. Onlardan yapmak istedim. Bunlar da çok ucuz. Gerçekten fiyatları çok uygun. İçinde 200 tane civarı olması lazım. 160 ile 200 arası tam emin değilim. 3,5 lira falandı galiba. Şöyle yeşil, mavi, sarı. Nedense turuncu biraz daha fazla gibi. Bu da bana öyle gelmiş olabilir. Şöyle bunlardan aldım. Bunları da beraber yaparız. Şunlar arkadaşlar kapama, düğüm kapama ya da bit kapama da dinliyor. Kolye bileklik yaparken düğüm atılan yeri ya da bit kapamayla, yani bitle kilitlediğimiz yere takıp görüntüyü kapatıyoruz. Hem de buradan klips takmak için. Zaten çektiğim videolarda vardır. Altın kaplama ve ben gerçekten Petek Boncuk'un bu ürününü beğeniyorum. Hep oradan almaya çalışıyorum alışveriş yaptığımda. Dilerseniz bakabilirsiniz. Şunlar var. Bunlar böyle ara aparat. Ben fimo boncuklarda çok beğeniyorum. Çiçek modeli gibi yanlardan gözüküyor. Ve güzel oluyor. Bunların fiyatları da 8 TL'ymiş. Fiyatları olanları söylemeye çalışıyorum. Bu zincir. Bunlar tabii ki fimo boncuk, gülen yüzlü. Şunlar da arkadaşlar ilk defa aldım. Akrilik boncuk olarak geçiyor. 4 TL'ymiş bu kadarı. Bunlarla da telefon charm'ı yapmak için aldım. Şu kristallerle de aynı şekilde dediğim gibi. Şu anda çok moda. Hep fimo boncuklarla falan yapıyorlar genelde. Bunların yakışacağını düşündüm.
Akrilik boyayla mı boyuyorlar bilmiyorum. Yani böyle plastik gibi ama çok güzel, hafif de. Bunlar da onların kalpleriymiş. Akrilik. Bunlar da böyle gülen yüz. Gerçi gülen yüz değil. Surat ifadesiymiş. Hepsi var. Kızgın surat, üzgün surat hepsi var. Bunlarla da aynı şekilde telefon charm'ı yapmak için almıştım. Bunlar da 4 TL'ymiş. Alışverişim bu kadar. Bende olmayan, eksik olan ürünleri aldım. Bunların hepsiyle yaptığım takıları çekerken sizinle birlikte nasıl olduklarına da tabii ki bakacağız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.